Tabii konumuz kalkınma odaklı turizm. Yani turizm muhakkak yapılmalı ama turizm yapılırken değil mi bunun bir karşılığı olması lazım. Eğer bir karşılığı olmazsa, bir girdisi olmazsa, bir getirisi olmazsa yani tanıtım yapmanın, turizm yapmanın da herhalde çok bir manası yok. Sonuçta eğer siz bir yerde doymuyorsanız, doyamıyorsanız herhalde o şehirde yaşamazsınız. Başka şehirlere terki diyar eylersiniz. E, turizm de böyle bir şey. Eğer biz turizm neticesinde ya da turizm vesilesiyle şehrimize insanları getirebileceksek, gelen insanlar bu şehirde gezebilip de en azından esnafımıza, halkımıza maddi anlamda bir katkı sağlayabilecekse o zaman bu turizm sürdürülebilir oluyor ya da devam edebiliyor. Eğer bunu sağlayamadığınız takdirde o zaman turizm bir noktadan sonra herhalde yavaş yavaş durmaya ya da gerilemeye başlıyor. Bu manada da ben turizmdeki sürdürülebilirlik eşittir aslında bunun maddi ya da halka sağlayacağı faydalar ya da şehre sağlayacağı katkılar diye düşünüyorum. Tabii şehre ne sağlar? Şehrin tanıtımına vesile kılar, şehrin dünyada, Türkiye'de tanıtımını sağlar turizm. Ama her şeyden önemlisi de yani kişisel anlamda buradaki esnaflara, buradaki tüm yaşayan insanlara bir artı değer katar. Bunun için ben kalkınma odaklı turizmi önemsiyorum ama bunu da sadece biz kurumlar olarak bunu mümkün değil başaramayız. Bunu bence hep beraberce Tokat'ın bir tamamıyla ancak yapabileceğimize inanıyorum. Eğer biz turizmle alakalı bu işin ciddiyetini ya da turizmin önemini eğer biz sokaktaki insana anlatamazsak, esnafımıza anlatamazsak, halkımıza anlatamazsak bir yerde bir ayağımızın ben boş olduğu ya da bir ayağımızın yani boşta kaldığı kanaatindeyim. Şimdi insanlar bakıyorsunuz sırf bir yemeğe yemek için saatlerce yol gidebiliyor. Ya da sadece on dakika bir yeri görmek için uçağa atlıyor, bir yere gelebiliyor. Ya da işte bir şehri görmek için ta dünyanın bir ucundan bir ucuna kadar gelebiliyor. Çünkü artık maddi refah düzeylerinin yükselmiş olması, beraberinde işte hava yollarının, hızlı tren yollarının ya da yol ağlarının şu anda son derece rehabilite edilmiş olmasıyla beraber yani çok kısa sürede bakıyorsunuz ki bir şehirden bir şehre gidebiliyorsunuz. Ya onun için bu manada da bizim şehrimizi, şehrimize gelecek insanlarımızı da ya buraya gelmesini vesile kılacak bir defa farkındalık oluşturulabilecek, oluşturabilecek turizm objelerimizi ortaya çıkartırken bununla beraber de bunun da halk tarafından da muhakkak ki kucaklanması gerekiyor. Örnek söylüyorum. Şimdi Tokat'ımız orta ölçekte bir il. Her ilde muhakkak dört yıldızlı, beş yıldızlı oteller var. Yani insanlar buraya geldiğinde eminim ki yani böyle bir dört yıldızlı, beş yıldızlı otelde herhalde kalmak istemez. Daha butik bir otelde, daha böyle otantik bir yerde kalmak herhalde daha hoşlarına gider. Bakıyoruz, var mı Tokat'ta böyle bir yerimiz, bir butik otelimiz ya da otantik bir e, insanları ağırlayabileceğimiz bir noktamız yok.
Yine aynı şekilde insanlar çok lüks lokantalarda birçok yemekler yiyorlar. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ya da farklı ülkelerde, farklı illerde. E, Tokat'a geldiğinde de biz yani aynı damak zevklerini burada tattırmaktan ziyade yine bir konak gibi ya da yine tarihi bir evde Tokat'ın damak zevklerini eğer tattırabilirsek insanlar buraya hani gelebilir. Eğer bunu yapamadığımız takdirde yani o insanları da burada tutamayacağımız kanaatindeyim. İşte bu manada biraz önce ifade ettiğim işte vatandaşımızın, halkımızın, esnafımızın da bu işe destek vermesi ve ancak böyle bizim bu işi sürdürülebileceğimiz ve kalkınma odaklı turizmi ancak ben gerçekleştirebileceğimiz kanaatindeyim. Geçen birkaç ay önce Gaziantep Büyükşehir Belediye eski başkanı Asım Bey'le görüştüğümüzde hani ben hep Antep'i belki son zamanlara kadar hep sanayi şehri biliriz ama son zamanlarda, son belki beş yılda yapılan ve atılan adımlar, atılımlarla özellikle o Zeugma Müzesi ile beraber bugün sanayinin yanında tarihi bir kent, tarihi bir şehir haline gelmiş bir Gaziantep'i görüyoruz. Yani artık turizm dünyanın ekonomik anlamdaki belki en önemli pasta paylarına sahip ekonomilerinden biri haline geldi. Bugün bir sanayi kadar, bugün başkaca bir ham madde de dayalı bir takım üretimler kadar ben turizmin de şu anda hem dünyada hem Türkiye'de büyük bir paya sahip olduğu kanaatindeyim. İlimizin de bunu yapabilecek kabiliyeti olduğunu, ilimizin de bu pastadan çok pay elde edebilecek bir yapıya sahip olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık insanlar aynı yerlere gide gide bıktı. Devamlı işte Pamukkale'ye ya da devamlı Antalya'daki e, mağaralara ya da işte başkaca yerlere artık gide gide insanlar bıktı. Daha farklı yerler görmek istiyor insanlar. İşte bu da Tokat'ta var. Doğa var, tarih var, kültür var. İnanç merkezli farklı kültürlerin yaşadığı bir coğrafya var. E, baktığımızda yeni tarih, eski tarih, altı bin yıllık tarih var. E, tüm bunları biz eğer bütünleştirdiğimiz, senkronize ettiğimiz takdirde biraz da Sayın Valim ifade ettiği gibi bölgesel anlamda Samsun, Çorum, Amasya, Tokat ve devamında belki işte Sivas'ı da bu işe dahil ettiğimizde ben inanıyorum ki Tokat'ımızın da turizmi ve Tokat'ın da turizm geleceğinin çok daha farklı, çok daha güzel noktalara geleceği kanaatindeyim. Tabii biz de yerel yönetimler ve belediye olarak da biz de bu işe baş koyduk. Tokat'ın turizmine biz de bir paydaş olarak bu işin gelişmesi anlamında biz de bu işin önemli e, belki yürütücüleri olduğumuz kanaatindeyim. Biz de buna ilk belki eğitimlerle başladık. İlk turizm elçileri eğitimi verdik Tokat'ta ki bu kurslarımız devam ediyor. Bununla beraber yerel yönetimler anlamında bir tane konak satın aldık. Ve bu konağı inşallah fonksiyonel hale getireceğiz. Yine Şeyh Meknun Türbesi dediğimiz Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze ait olan bir türbemizi ki hemen Hıdırlı Köprümüzün yanında burayı kiraladık, restorasyon çalışmalarına başladık. on altıncı yüzyılda yapılmış olan Sık Dişini Helası ki belediyemize ait bir e, mülkiyet olan yer. Burayla alakalı şu anda röleve çalışmalarla ilgili ihale çalışmalarımız devam ediyor.
Yine bunun yanında birçok işte Tokat'ın belki e, sembolleri diyeceğimiz, belki ekrandan görüyorsunuz. İşte Aksambağı bir ön plan alıp bununla alakalı hem kent mobilyalarımızı hem şehrimizin ışıklandırmalarını bununla özdeş hale getirdik. Yine bunun yanında e, Sayın Valimizin ifade ettiği Kent Müzesi ve Plevne Müzesi'ni inşallah devralıp buraları da belediyemiz olarak bizler işletelim istiyoruz. Kalemizle ilgili yapılan haberler, bununla birlikte birçok Tokat'ın tanıtımıyla alakalı televizyon programları ya da yapılan birçok sempozyuma bizler de Tokat Belediyesi olarak gerek şahsen gerek tüm kurumlarımızla beraber birçok çalışmalar, birçok gayretler yapmaya çalıştık. İnşallah ben